Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir incelemeyle beraberim. Bugün de <laughs> bu arada <laughs> ileri geri efektlerini canlı yapıyorum. Bugün elimizde çok güzel bir kart var arkadaşlar. Yine ikinci elden almış olduğum bir A M D ekran kartı. Ee, bugün bunu inceleyeceğiz ve testini de yapacağız. İşte elimizdeki kart bu. Bugün bu kartı inceliyorum. İnceleme videolarımıza devam ediyoruz. Şu anda elimizde e, M S I'ın e, Radeon R X altı bin beş yüz X T modeli var. Daha önce e, şurada incelemiş olduğumuz G T X bin altı yüz elli Super'den, o da yine M S I'dı. Bu da M S I. Belirli konularda daha iyi, belirli konularda daha kötü ama neredeyse kafa kafaya diyebileceğimiz bir kart. Ama arkadaşlar bunun bir özelliği var. E, şimdi size onu söyleyeceğim. İsterseniz bir kutuyu açalım. Alıcısından nasıl aldıysam şu anda o durumda. E, siz de tam olarak benim e, ikinci el olarak almış olduğum zaman nasılsa o şekilde göreceksiniz. İsterseniz incelemeye başlayalım. Kutu açılımına da geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kamera açımını da bu şekilde yaptım. Şu her zaman benim arkamı kollayan <laughs> bilgisayarım. Yine e, bu kasa üzerine bir e, montajlama yapacağız. Bu kasa üzerinden. Bu gördüğünüz şurada benim sistemimden arkadaşlar. E, oyun testi ve performans testini yapacağız. E, şu şekilde az önce gösterdiğim kutu. Bunu ufak bir şekilde şuradan hemen biraz yırtarak açılmış. <laughs> Keşke böyle yapılmasa, en sevmediğim şey. Bu kart dört gigabayt. E, aynı şekilde bin altı yüz elli Super de öyleydi. Bu bundan sonra aldığım ikinci kartım olmuş oldu. Arada farklı bir kart almadım. Bu şekilde tuttum, çektim. Kamera açımı şöyle yaptım. Arkadaşlar güneş ışığından yararlanıyorum. O yüzden bazı açılarda e, güneş ışığını almaya çalışıyorum. Çok daha güzel bir görüntü sağlıyor. Direkt bu şekilde. Altında direkt şöyle e, M S I paketi bulunuyor. İçerisinde garanti. E, şu an tabii bunun garantisi yok. Fatura gibi bir e, sadece belgesi var. E, ve içerisinde kullanım kılavuzu belgeleri var. Farklı bir şey yok. Daha sonra bizi bu kart karşılıyor arkadaşlar. Ben de e, ilk gördüğümde bu kartı bu şekilde gördüm. Özenle paketlenmiş tabii ki. Böyle hani direkt içine bu şekilde girmiyor. Hani kullanılmış bir kart sonuçta ama gayet güzel özenle paketlenmiş. Bu kartı arkadaşlar ben üç bin T L'ye aldım. E, fiyatı gerçekten hak ediyor. Onu da şimdi sizlere göstereceğim. Şuradan açıyorum. Kutuda başka bir şey bulunmuyor. Kutuyu şuraya attım. Kamera...
Şöyle paketin içine <laughs> elimi sokup şöyle çıkarıyorum. İçinde sürükleyip de aşağı düşmesi falan, böyle aşağı doğru silkeleyecek halim yok tabii ki de. Kart bu arkadaşlar. Kartı gerçekten çok beğendim. İnanılmaz beğendim. Ee, alıcı, satıcısı da e, gayet temiz ve e, az kullanıldığını söylemişti. Şöyle bakar mısınız? <laughs> Gerçekten kusursuz duruyor. Maşallah var. Şöyle bir görüntüsü var arkadaşlar. Bakın şöyle odakladım mı? Çok güzel odakladı. Şöyle ışıkla beraber size de net bir şekilde göstereyim. Arkadaşlar bu kart gerçekten temizleme işlemi görmüş gibi değil de daha çok böyle hep böyleymiş gibi duruyor. Çok temiz duruyor. Altında şu M S I yazılı, şuraya görüyor musunuz? Şuradaki koruma bandı duruyor. Şuralarında bu şekilde sadece bir adet display ve bir adet H D M I. Çok yeni nesil gözüken bir yapısı var. Çok güzel. Sadece günlük kullanıma yönelik iki monitör bağlayabilirsiniz. Gayet yeterli. Zaten bin seksen piksel bir kart. Arkasını da göstereceğim. Arkasından da gerçekten nasıl bir beklenti içerisine gireceğinizi anlayacaksınız. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi tertemiz. E, güvenlik bandı duruyor. Kesinlikle hiç açılmamış. Bu hiç açılmadığında nereden kanıtladım? Bandı yırtılmamış. Yanından da herhangi bir işlem açılabilme imkanı yok. Çünkü e, şurayı e, kapatan kısım, buradaki plaka yukarıda kalıyor arkadaşlar. Vida içinde kalıyor. Yani bunu penseyle vesaireyle bunu buradan çıkaramazsınız. O yüzden sadece yıldız tornavidayla çıkarılmaya uygun bir kart yapısı. O yüzden e, bunu burada anlıyorum. Arkadaşlar böyle bir şey görmeme ve böyle bir şey açıldığını düşünmeme dahi gerek yok. Çünkü gerçekten gıcır gıcır duruyor. Sıfır görünümünde. Tamamen sıfır görünümünde. Bunu yeni aldım derseniz hiç kimse kesinlikle ikinci el olduğunu anlayamayacaktır. Gerçekten bu konuda memnunum. E, altı pinlik bir güç beslemesi var. Şurada gördüğünüz gibi. E, şu şekilde yanında mech yazıyor. Tasarım da çok güzel. Tabii e, bunu <laughs> söylemeye es geçtim. M S I mech e, modeli bu. M S I serisini gerçekten seviyorum. Ekran kartında en sevdiğim ve en güvendiğim marka arkadaşlar. Tabii Asus da aynı şekilde. E, soğutma konusunda da on numara ve başarılı bir marka. E, şunları yavaşça şuradan sökelim. Bunu direkt sistemimize şurada hemen canlı canlı şekilde takalım arkadaşlar. Evet, biraz belim ağrıdı. <laughs> Şöyle biraz daha yakından göstereceğim. Şöyle ne kadar netlerse. Bir, bir az az böyle tozlanmalar var ki çok doğal duruyor. Gerçekten ellenilmemiş ve bu kartın açılmadığını söyle, söyledi bana satıcı. Gerçekten de açılmamış arkadaşlar. Doğru bir bilgi almışız. Kartın satın alım tarihine bakacağım şimdi.
Arkadaşlar kart üç Mart iki bin yirmi üçte alınmış. Yani iki yıl ve iki ay geçmiş üzerinden. Yani yirmi altı aylık bir kart. Ve bu karta göre çok temiz gerçekten. Ve ısı değerlerinde de oldukça iyi performans beklediğim bir kart. Hiçbir şekilde üzerine termal macun uygulaması yapılmamış. Orijinal termal macun var bu arada. Kesinlikle e, kurumuş olabilir. Ama gerçekten çok kaliteli bir macun kullanıldıysa bunun üzerinde fabrikasyon olarak e, tabi hala yeteri kadar bir performans sağlayabilir ki bunu yük altındayken görebiliriz. İsterseniz şimdi sisteme e, takarak testlerini yapalım. Evet arkadaşlar, geldik yine benim karanlık e, kasanın olduğu köşeye. Şurada da bir sürpriz, bir başka videonun konusu olan bir ekran kartı bulunuyor. Bunu kenara alıyorum. Bunu üzerinden söktüm çünkü. Şu anda tamamen e, üzerine ekran kartı yazılım bulunmadan arkadaşlar, e, bulunmayan bir şekilde bir sistem hazır kurulu burada. Sadece ekran kartı driverları ve e, sürücüleri yok. Evet arkadaşlar, kasamızın başına geldik. Şöyle güzel bir çekim alabiliriz artık diye düşündüm. Gördüğünüz gibi ekran kartımız şu, biraz da lambadan destek aldım. O ışığı lambadan alıyorum. Maalesef aydınlatmam yok. Aslında oysa çok daha iyi olacak. Işık şu anda yeterli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu videodaki bulunan anakartı kullanıyorum. Gayet güzel bir anakart. Ve Allah'a şükür hiçbir sorunu yok, sıkıntısı yok. Güzel bir şekilde üzerine Windows on bir kurdum. Her şeyi, programlarımı güzel bir şekilde kurduktan sonra kullanıyorum. Arkadaş şuradan öncelikle bir slotu geçiriyoruz. Oturdu. Şuradan hemen <clears throat> vida kısmını ayarlıyorum. Tornavidamız burada. Aldım. Bir adet tornavida takacağım. Kart bu arada çok hafif. Hemen şuradan şöyle alt slotundan. Slotlara da bakayım. Slotlar bazen bir tık yukarıda kalıyor. Çok yukarı kaldırıyorum. Şu an çok iyi. Vidasını güzel bir şekilde montajladım. Şuradan şu parçayı da takalım. Şu kasanın plakası arkadaşlar. Şunları bir takacağım. Başka bir videonun konusu olan söktüğüm ekran kartından sekiz bin kablo çıkarmıştım. Şu an altı bine düştük. Bir tık daha az güç kullanacak bu kart. Güzel bir şekilde oturdu. Bu şekilde montajlamasını yaptık arkadaşlar. Şöyle bir açıdan görün. Kasa bu şekilde. İsterseniz canlı canlı hemen şurada sistem üzerindeyken bir çalıştırayım. Elektrik kablomuz takılı. Hadi bakalım şuradan şöyle bir açıyla bir sistemimizi çalıştıralım ve görelim.
Evet, şu anda çalışıyor. Monitörümüz şurada. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Hemen A M D Software'ı indirebiliriz. Şu anda sıfırdan R X altı bin beş yüz X T M S I mech modelinin yüklemesini yapıyoruz. Donanımımız sü-, sürücü ve yazılım uyumluluğu kontrol ediliyor diyor. Tamam, direkt kurulumu başlatıyorum. Evet arkadaşlar, yine ben karşınızdayım. Ee, şu anda az önce gördüğünüz gibi kurulum devam ediyor. E, paketler indiriliyor diyor. yüzde otuz oldu. E, yedi dakika var. yedi dakika sonra görüşmek üzere. Sizleri çok fazla bekletmeyeyim. Hemen e, kurulumun bittiği ana geçelim arkadaşlar. Evet, kurulumumuz şu an itibariyle tamamlandı arkadaşlar. Kamerayı da biraz şöyle alayım. Varsayılan öncelik diyelim biz. Güncellemeleri kontrol etmek istiyorum öncelikle. Ee, ekran kartı sürücüleri de tamamen yüklenmiş mi hem onu öğrenelim. Son güncelleme, yani bugün. Bilgisayarımız kendine gelmesi için arkadaşlar yeniden başlattım şu anda. Sistemimizde i üç onuncu nesil var bilmeyenler için. Bu anakartı da biliyorsunuz D D R dört B dört yüz altmış H Gaming anakartı arkadaşlar. Asus R O G Strix. Üzerinde de bir adet, keşke iki adet olsa aslında ama bir adet on altı gigabayt D D R dört RAM var. Evet, gayet güzel ve düzgün bir şekilde açıldı. Şu monitörün her ayarını yapmam gerekiyor. Hemen bana izin verirseniz. Gerçekten çok güncel bir ekran kartı arkadaşlar. O yüzden beğendim. Oyun kısmına geçmeden önce bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ee, bu ekran kartı tercih edilir mi arkadaşlar? Şu anda bence hala tercih edilebilir bir kart ama e, ne açıdan? E, çok yeni nesil oyunlarda grafik aramıyorsanız, güzel ve idare eder bir grafiklerle oyun oynamak sizin için sorun değilse, yani benim gibi e, siz sizi bu ke- kart kesinlikle düşük sistemlerde ve giriş seviye sistemlerde, orta segmente de biraz yakın sistemlerde kesinlikle idare edecektir. Siz de ihtiyaçlarınızı bu kartla karşılayabilirsiniz ki gerçekten çok temiz bir kart ve ikinci elde kesinlikle bu, bu fiyat bandında benim aldığım üç bin T L gibi bir fiyat bandında bulursanız kaçırmayın derim. Ve benim en sevdiğim oyunlardan Resident Evil dört ile yapacağız. Hemen ekranı bu şekilde konumlandırıyorum. Ekranımın parlaklığını bir tık açacağım. Bakalım size nasıl bir görüntü ulaşacak. Ve M S I ekran kartımızda da tabii ki de uyumunu sağlayacak. M S I Afterburner'la bir giriş yapalım. Bununla beraber de performans sonuçlarımızı görelim. Şu anda gayet güzel F P S'lerle menüye girdik. Şu anda altmış F P S'lerle bir menüdeyiz ve ayarlarımızı bir kontrol edelim. Bakalım hangi ayarlarda. Şu anda e, oyun arkadaşlar e, arayüzündeki bir grafik e, gösterdiği için genel olarak bir e, yük altında başlıyor bu menüye. Menüde çok hızlı değil. Oyunda nasılsa menüde de o şekilde bir ağırlığı seziyorsunuz. Ayarlara da bakmak gerekirse arkadaşlar fazlasıyla grafik ayarlarımız yüksekteymiş. Şimdi bu A M D bir kart olduğu için e, gayet stabil çalışacaktır ki ultra kalite modunu kesinlikle daha aşağısını almıyorum. Hem görüntüden çok kaybetmek istemiyorum hem de performansı bir tık güzel bir şekilde faydası oluyor ve gerçekten de fayda F X'i hissetmiyorsunuz. Çok güzel bir grafik kalitesi size veriyor. Işın izleme özelliği var arkadaşlar kartta. Ray Tracing özelliğini Aktif edebiliyoruz. Ben şu an kapalı tutacağım. İhtiyaç duymuyorum. Çünkü ekran kartımızın belleği sınırlı dört gigabayt. Ben stabil ve güzel bir e, F P S değeri ve e, performans almak istediğim için e, bu şekilde ayarları ellemeyeceğim. Kendimiz detaylı ayarlayalım. Detay kalitesi maksimum, gölge kalitesi. Gölge çok e, yük isteyen bir şey ekran kartında. O yüzden bunu düşükten değiştirmeyeceğim. Açık. Gölge ön belleğimiz kapalı diyelim. Bağlantılı gölgeler açık olsun. Ortam aydınlatması fidelity olsun. Hacimsel aydınlatma, bu da yük isteyen bir şey. Kapalı, minimum, kapalı, minimum, minimumda, hatta minimum düşük. Bunu da orta ayara alalım. Düşük parçacık aydınlatma kalitesi maksimum. Bloom açık. Ekran alanı yansımaları açık. Yüz, yüzey, yüzey altı saçılma açık. Arkadaşlar Resident Evil'da e, ayarları yapmasını gerçekten çok e, açıklayıcı buluyorum. Parçalanma grafiğini açalım. E, kaliteli bir görüntü oynanış alalım. Bunu da birçok yapıyorum. Bunu hatta az yapalım. Gereksiz kalıcı cesetler yerlerde dolaşmasın. Ekran kartımızın yükü belli. Böyle detaylı ayarlar yaparsanız arkadaşlar güzel bir performans alabilirsiniz. Ceset fiziğini düşük yapalım. Üst üste düşmüş ya da iç içe geçip ölmüş benim için fark etmez. Çeşitli düşman animasyonlarını açıyorum. Oynanışa keyif katması için. Yağmur kalitesini maksimum. Arazi açık. Yıkılabilir çevreyi açık. Mercek parlamasını da açıyorum. Kromatik sapma bu şekilde açık. Alan derinliği açık. Yoğun kaynak harcayan aydınlatma kalitesi. Bunu da maksimuma çektim. Arkadaşlar şu anda kısaca aldığım ayarlar yüksek ayarlar. Sadece belirli gereksiz ve çok e, dikkatimiz e, çekmeyecek özellikleri kıstım. Ve e, yüksek ayarlarda Resident Evil dörde giriş yapıyorum arkadaşlar. Sinematik çözünürlüğüne dört K yapalım. Evet, şu anda menüde aldığımız F P S altmışın altına düştü. elli sekiz F P S alıyoruz ve kaldığım yerden devam ediyorum. Ki bunu yine arkadaşlar bin altı yüz elli Super videosunda da aynı sahneyi açmıştım. Bölüm dokuz kaldığım yer hala duruyor, oynamadım çünkü. Aynı şekilde hem o videoya giderek de F P S karşılaştırmasını yapabilirsiniz. O zaman mesela bin altı yüz elli Super'le nasıl bir performans almışız, şu an nasıl alacağız onu görmüş olabilirsiniz. Arkadaşlar şu an yüklendi yüklenecek ve hızlı bir şekilde yüklendi. Gayet güzel, stabil ve yetmiş F P S'te menüde girdik. F P S'imiz beklediğimden çok çok daha iyi. O ufak droplar oluyor arkadaşlar. Oyunumuz daha daha yeni adapte oluyor. Ekran kartımız da daha yeni takıldı.
Birkaç kapanıp açılmadan sonra bunların düzeleceğini düşünüyorum. Bakalım şöyle gezelim, dolaşalım. Arkadaşlar bir tık tabii ekran kartımızın, e, oyunumuzun ayarlarını bir tık yükseğe aldık. E, bunun nedeniyle bir, birkaç şekilde droplar olabilir. Ekran kartımıza çok yüklenmemeye de çalıştım. Tam olarak verebileceği en güzel sağlıklı maksimum değeri almaya çalışıyorum. Şu anda bakalım bir biraz oynayalım. Şuradan kapıdan geçtik.
Gun rhymes with fun for a reason, stranger.
Evet. Şuralarda biraz dolaşalım. yetmiş F P S'in altına düşmüyoruz kolay kolay ve ki bu ayarlarda gayet güzel değerler arkadaşlar. Tekrardan özelliklere bakarsak on altı gigabayt tek D D R dört RAM ve i üç onuncu nesil işlemci var. Kullandığımız ekran kartımız R X altı bin beş yüz X T. Burası açılmıyor. Arkadaşlar şu anda mesela menümüz, menümüzde droplar şu anda yok. Şu anda bir drop görmüyorum ki bu drop arkadaşlar ben oyun yükledikten sonra açmadım. Ee, şu anda bu droplar tabi yüklenme, ön yükleme vesaire, hani RAM verme kaydedilecek verileri kaydederken girişte bir takım takılmalardı ki ekran kartımızda yeni bağladık. Yani çok normal. Eğer ekran kartıyla alakalı ya da sistemimiz bir e, stabilite sorunu yaşıyor olsaydı devamlı yapardı ki şu anda hiçbir şekilde e, maşallah diyelim takılma yapmıyor arkadaşlar. Bakın buralarda yapılacak görevler var. Sembol var diyor. Resident Evil dört gerçekten çok güzel bir oyun arkadaşlar. Testini de ben bununla yapmak istedim. A M D e, özelliği, Fidelity özelliği de burada çok açıkça belli oluyor. Ama ultra kalitenin altında kullanmanızı ben size tavsiye etmiyorum ki, ki bulanıklaştırıyor görüntüyü, biraz sırıtıyor. Hani F P S kazanmak için yetmiş seksen F P S'in altında F P S beraber almayacağız diye gibi gözüküyor. Şu anda biraz daha test yapalım bakalım. Yüklendi. Sahne geçişimiz de yapıldı. Bakın farklı bir alandayız. Yine ışıklandırmalar var. Genel olarak Resident Evil'ın e, bakın arkadaşlar düşük ışıkta biraz daha karanlık ortamlarda yüz on F P S'i rahat bir şekilde zorlayabildiğini görüyorsunuz. Bu benim için gerçekten çok tatmin edici bir değer. yüz F P S'in üzerine çok rahat bir şekilde çıkmış bulunmakta arkadaşlar. Neredeyse yüz yirmileri zorlayacak. Yani şu anda gördüğümüz grafiklerde çok güzel, detaylı ve kaliteli grafikler arkadaşlar. Bakarsanız şöyle A M D özelliği de böyle kenarlarda vesaire sırıtıyor. Bakın yıkılabilir çevreyi açtığım için hasar verebiliyoruz. Şöyle bakabilirsiniz. Mesela burada kırılacak bir şey var mı?
Yani hasar alıyor malzemeler. Gayet güzel grafiklerle yüz F P S'in üzerine çok rahat bir şekilde görüyoruz ki bu atış poligonuna geldik. Bu şekilde umarım arkadaşlar anlaşılmıştır. Hani direkt e, video olarak da göstermek isterdim ama bu şekilde gösterdim. Şu anda neredeyse on bir gigabayta yakın RAM kullanımıyla birlikte arkadaşlar sabit şu anda gördüğüm değer yüz on iki F P S ve gerçekten e, böyle bir karta e, bu ayarlar çok güzel arkadaşlar ki asla yetmiş derece gibi bir rakamlara bile ulaşmadı ekran kartı sıcaklığımız. Ekran kartı kullanımımız şu anda baktığımda yüzde doksan beş ve sadece altmış yedi derece arkadaşlar. Ee, işlemci sıcaklığımız da yüzde seksen yedi seksen kullanım arasında değişiyor. altmış beş derecede ee, gayet güzel ve beni tatmin eden değerlerde. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Ve bu kart tercih edilir mi edilmez mi? Bu konuda fikirleriniz inşallah oluşmuştur ki ben tercih edebileceğinizi düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar. Yorumlarınızı ve fikirlerinizi aşağıda bekliyorum bu video hakkında ve önceki videolarım hakkında da yorum yaparsanız sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.